Doğadaki temel etkileşimlerden olan elektrik ve manyetizma, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar birbirinden ayrı olarak değerlendirilen iki farklı fenomendi. İnsanlar bilimin olmadığı ve elektriğin varlığına dair hiçbir bilginin bulunmadığı milattan önceki dönemlerde bile elektriğin yarattığı bazı deneyimlerin farkındaydı. Milattan önce iki bin yedi yüz elli yılında Antik Mısır'da yazılan bir yazılı metin, elektrikli yılan balığının şok edici etkisinden insanların haberdar olduğunu bize göstermişti. Bu balık için Nil'in fırtınası denmişti. Antik Yunan döneminde Romalı ve Arap filozoflar da bu elektrikli yılan balığından bahsetmişlerdi. Bu balıktan gelen şok insan üzerinde bir hissizlik yaratıyordu. Yine Antik Yunan'da kehribar parçalarının kedi kürküne sürtüldüğü zaman kuş tüyünü çektiği fark edilmişti. Bu statik elektriğin varlığına dair insanoğlunun habersiz ilk gözlemleriydi. Yine milattan önce altı yüzlü yıllarda Thales, durağan yani statik elektriğe dair bazı gözlemler yapmış ama kehribarın bu özelliğinin manyetizmadan kaynaklandığını düşünmüştü. bin altı yüz yılında William Gilbert, De Magnet adlı yazısını yayımladı. Bu eserde Latince'de kehribar anlamını taşıyan ve Yunan dilinde de aynı anlama sahip olan elektrum kelimesine ilham alınarak üretilen, sürtüldüğünde ufak nesneleri kendine çekme anlamına gelen yeni Latince'de elektrus kelimesini türetti. Thomas Brown ise on yedinci yüzyılda bin altı yüz kırk altıda yayımladığı Pseudoxia Epidemica adlı eserinde yine bu kelimeye benzer ve İngilizce bir kelime olan electricity kelimesini kullandı. Otto von Guericke ve Robert Boyle da elektriğin tarihsel gelişiminde bir takım çalışmalar yaptılar. Sonra on sekizinci yüzyılda Benjamin Franklin, yıldırımın elektriksel bir doğa olayı olduğunu kanıtlayan bir deney yaptı. bin yedi yüz elli iki yılının fırtınalı bir yaz ayında uçurtmanın ucuna metal bir anahtar bağlayıp uçurtmayı uçurdu. Beklentisi uçurtmaya yıldırım düşmesi yönündeydi ve böyle de oldu. Uçurtmaya düşen yıldırımlar anahtardan eline doğru kıvılcımlar sıçratmıştı. Bu sayede yıldırımın elektriksel bir doğa olayı olduğu kanıtlandı. Luigi Galvani bin yedi yüz yetmiş bir yılında biyoelektrik üzerine yaptığı çalışmalar sonucu sinir hücrelerinin elektrik yoluyla kas hücrelerine bir sinyal gönderdiğini söyledi. bin sekiz yüzlerde Alexandra Volta kimyasal reaksiyonlar sonucunda elektrik üretilebileceğini ve depolanabileceğini icat ettiği çinko bakır pil hücresiyle bize gösterdi. Bu elektrokimyanın başlangıcıydı. Aristoteles bize manyetizmanın varlığına dair ilk çalışmaların milattan önce altı yüzlü yıllarda yaşayan Thales tarafından yapıldığını söylüyor. Manyetizma adı ilk kez eski Çin'de milattan önce dört yüz yılında The Master of Demon Valley kitabında geçmiştir. Milattan önce ikinci yüzyılda ise eski Çin'de Lashi Chanchu metninde mıknatıs taşının demiri çektiği ve ittiği belirtilmiş. Milattan sonraki on birinci ve on ikinci yüzyıllarda Çinliler manyetik pusula iğnesinin kuzey kutbunu gösterdiğini bulmuşlar. bin sekiz yüzlü yıllara kadar elektrik ve manyetizma doğadaki iki farklı etkileşim olarak kabul edilmiş ve bu döneme kadar bilinen etkileşimler kütle çekimi, elektrik ve manyetizma ile sınırlıydı.
Daha atomun çekirdeğinde gerçekleşen nükleer reaksiyonlardan kimsenin haberi yoktu. Hans Christian Ørsted o dönemde ileride kuantum mekanikte devrim yapmış olan Niels Bohr, Werner Heisenberg, Max Born gibi fizikçilere ev sahipliği yapmış olan Kopenhag Üniversitesi'nde profesör olarak görev yapmaktaydı. Ve deneysel çalışmaları sırasında içerisinde akım akan bir telin hemen yanındaki pusula ibresinin saptığını fark etmişti. Bu insanlık için elektriğin manyetizma ile ilişkisini ilk fark edişti. Bu olay tabii ki birçok farklı deney ve gözlemi de beraberinde getirdi. bin sekiz yüz yirmi yılında Andre Marie Ampere kapalı bir çembersel döngü içerisinde ölçtüğü manyetik alanın bu yola dik bir şekilde akan elektrik akımı ile doğru orantılı olduğunu buldu. Buna da Ampere'in devre yasası diyoruz. Jean-Baptiste Biot ve Felix Savart içerisinden akım geçen iletken bir telin etrafında oluşan manyetik alanı hesaplayan matematiksel bir denklem ürettiler. Ve literatürde bu Biot-Savart yasası olarak geçiyor. Son olarak Michael Faraday değişen bir manyetik alanın iletken bir tel üzerinde bir voltaj indüklediğini gözlemledi. Buraya kadar anlattığım şeyleri çok normal olarak anlattım. Aslında tüm bu bilim insanları kendi başına bir dahiydi. Ama böyle sakin anlatmamın sebebi insanların pek de fazla bilmemesine rağmen şu an geldiğimiz teknolojinin babası olan kişinin ne kadar devrimsel bir çalışma yaptığının anlaşılmayışı. Bu kişinin adı James Clerk Maxwell. Maxwell bin sekiz yüz otuz bir yılında İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da avukat bir baba olan John Clerk Maxwell ve onun eşi Frances Maxwell'in çocuğu olarak dünyaya gözlerini açmıştı. Maxwell zengin ve varlıklı bir aileden geliyordu. Küçük yaşlarından itibaren tükenmek bilmeyen bir merak duygusu vardı. Hareket eden, ışık saçan ve ses çıkaran her şeyi sorguladığı söylenmiştir. Küçük yaşlarında zekasıyla ön plana çıkan James'in eğitimiyle annesi Frances ilgileniyordu. Fakat o daha sekiz yaşındayken mide kanserinden hayatını kaybetmişti. Bunun sonrasında James, babası ve kardeşinin eşinin gözetiminde olmuştur. Babası James'e bir özel hoca tutmuş fakat pek anlaşamamışlar. James'e kötü davranması gerekçesiyle babası John bu hocayı kovmuş ve James'i Edinburgh Akademisi'ne göndermişti. James burada halası Isabella'nın yanında kalmıştı. Maxwell, elektrik ve manyetizmanın aslında görüldüğü gibi iki farklı etkileşim olmadığını, bu iki fenomenin tek bir gerçekliğin farklı tezahürleri olduğunu ortaya koydu. Maxwell, fizikçi kişiliğinden önce matematikçi kişiliği ile ön plana çıkmıştır. Ünlü Maxwell denklemlerini duymuşsunuzdur. Bunlar elektromanyetizma olarak doğacak olan yeni teorinin ana postülatlarıydı. Bunların ilki elektrik alan için Gauss yasası, ikincisi manyetik alan için Gauss yasası, üçüncüsü Faraday yasası, sonuncusu ise Maxwell'in ilaveleriyle birlikte Ampere yasasıdır. Bunların detaylarına girerek kafanızı karıştırmaya hiç gerek yok. Kısacası ilki durgun bir elektrik yükünün etrafında bir elektrik alan yaratacağını söyler. İkincisi ise manyetik yüklerin izole edilemeyeceğini, manyetik alan çizgilerinin ıraksayamayıp başladığı noktaya geri gelmek zorunda olduğunu söyler. Bunu çok basit olarak şöyle düşünebiliriz. Bir mıknatısı ne kadar bölerseniz bölün yine iki kutuplu olacaktır. Manyetik yük izole edilemez.
Üçüncü yasa Faraday'ın deneysel gözlemleridir. Faraday diplomasız bir deha olduğu için yaptığı deneysel gözlemleri matematiğe dökememiştir. Maxwell, Faraday'ın bu indüksiyon yasasını matematik diliyle ifade etmiştir. Kısaca bir çevrimden geçen manyetik akı zamana göre değişiyorsa geçtiği devre üzerinde bir akım akıtır. Son denklemde Ampere'in devre yasasına dayanır. Elektrik akımının bir manyetik alan oluşturduğuydu bu. Bu denklemin diferansiyel halinde bir eksik vardı. Manyetik alan sadece durgun bir iletkenden akan akımla değil de değişken bir elektrik alan da manyetik alanları oluşturabiliyordu. Bu denkleme Maxwell'in sonradan ilave ettiği bir parametreydi. Bu durumda çok ilginç bir şeyin meydana geldiğini fark etti Maxwell. Manyetik alan elektrik alanı, elektrik alan da manyetik alanı doğuruyordu. Bu bildiğiniz bir dalgaydı. Maxwell bu dalgaların evrenin manyetik ve elektrik geçirgenliğine bağlı olan sabit bir hızla gitmesi gerektiğini denklemlerinde bize gösterdi. Daha bu dalgalar fiziksel olarak ortada yoktu. Sadece on dokuzuncu yüzyılda bir bilim adamı elektrik ve manyetik alanların sürekli birbirlerini var ettiklerini ve bu iki fenomeni birbirinden bağımsız olarak değil, tek bir bütün olarak elektromanyetizma olarak düşünmemiz gerektiğini bize gösterdi. Öyle bir çağın kapısını açmıştı ki Maxwell, acaba farkında mıydı kendisi? Kendisinden yalnızca yirmi yıl sonra gelen Hertz, aynı Maxwell'in öngördüğü gibi hareket eden bir dalga üretip onu gözlemlemişti. Bu bir elektromanyetik dalgaydı. Radyo dalgalarını gözlemlemişti. Sonrasında ucu bucağı gelmeyen teknolojik ve bilimsel devrimler. Radyo dalgalarının keşfinden sonra ilk radyo icat edilmiş, sonra antenler ve televizyon ve bundan sonra mikrodalgalar ve kızılötesi ışınlar. Bu keşifle beraber karanlıkta sıcak nesnelerin yaydığı kızılötesi ışığa duyarlı kameralar ile görüntüleme mümkün olmuş, sonrasında mor ötesi ve X ışınları derken tıpta ve görüntülemede çığır açıcı gelişmeler peşi sıra gelmişti. Maxwell belki de elektromanyetik kanunlarını bulduğunda kimsenin göremediği, dokunamadığı soyut şeyler üzerine atıp tutan biri gibi gözüküyordu. Ama Richard Feynman'ın da deyimiyle insanlığın geleceğini düşündüğümde bundan on bin yıl sonra geçmişe bakıldığında hiç şüphesiz Maxwell'in elektromanyetik yasalarını keşfetmesi on dokuzuncu yüzyılın en önemli olayı olarak görülecektir. Einstein, özel görelilik kuramının çıkış noktasının Maxwell'in alan denklemleri olduğunu söylüyor. Ki zaten öyle. Göreliliğin iki temel postülatından biri ışık hızının sabit olduğu ve gözleyene göre değişmediğidir. Bu hız Maxwell'in teorik olarak öngördüğü elektromanyetik dalgaların yayılım hızıdır. Einstein'ın ofisinin duvarlarında posterlerini astığı adam Maxwell. Maxwell'in yaptıkları sadece elektromanyetizmayla da sınırlı değildi. Gazların kinetik teorisi üzerine ve renk kavramı üzerine devrimsel çalışmaları vardı. İlk renkli fotoğrafın çekilmesini sağlayan kişiydi. Tarihin tozlu sayfalarında unutulup adının çok bilinmemesinin sebebi belki de neyi bulduğunu kimsenin anlayamamasıydı. Şu anda kullandığımız bilgisayarlar, içerisinde devre kartlarının olduğu elektronik aletlerin hepsini Maxwell'e borçluyuz. Teşekkürler Maxwell. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.